Evet, yani Konya sürekli olarak hani bir bedelsizlik e, şeysi yazıldığında, senaryosu yazıldığında akla gelen şirketlerden bir tanesi.
Hı hı.
E, teknik tarafta baktığımız zaman da e, Perşembe günü e, negatif bir görüntüden toparlayarak bu kısa vadeli ortalamasının üstüne atmaya çalışan bir görüntüsü oluşturmuş.
Ortalamaya doğru.
Burada artık üç bin altmış dört gibi e, bundan sonraki süreçte e, bu e, kaç günlük ortalaması? elli günlük hareketli ortalamasını test edebilir gibi gözüküyor. Yani yukarıda üç bin altmış dört, aşağıda da iki bin beş yüz otuz iki gibi bir bant içerisinde e, bir tarafa doğru kırılacak olursa o tarafa doğru hareket devam edebilir şeklinde bir görüntü var.
Evet. iki yüz günlük ortalamamız.
Teknik analizde çok e, şey değil, yani çok e, verimli çalışmasını beklemek çok doğru olmayabilir Konya Çimento'nun.
Hı hı.
E, ama hani görüntü halen daha şu yükseliş sonrasındaki hareketin düzeltmesinin içerisinde olduğunu gö-, bize gösteriyor. Şu aşağıda iki yüz günlük hareketli ortalamanın geçtiği seviye var. Burası, buraya değdiği zaman mutlaka bir alım fırsatı olarak düşün, düşünmeleri gerekiyor.
Evet, genellikle hep tepki hareketi görmüş.
Yani bu bandı içerisinden bir tarafa doğru kırılma olduğunu, o tarafa doğru pozisyon açmakta fayda var gibi duruyor.
Tamam.
Bir kere bu orta vadede düzeltme trendinde, yani yükseliş trendi içerisinde değiliz burada. Ee, gördüğümüz gibi sektör olarak hani, e, sektör olarak hani takip ettiğimiz bir sektör, ancak e, şu düzeltmeyi bitirmediği sürece e, çok ilgimizi çekmeyecek diye düşünüyorum teknik, teknik açıdan. seksen nokta yetmiş bu yukarı doğru aşılması lazım ki, e, yeni alıcıyı çeksin kendine.
Hı hı.
Onun dışında evet, yani mesela burada kısa vadeli ortalamalarının bile üzerinde kapatamamış bir görüntüsü var.
Düşen trendini yukarı kırması lazım.
Aşağıda da, e, altmış beş T L'de önemli destek seviyesi var.
altmış beş. Hı hı.
Genel görüntüsü böyle çok güçlü değil. Evet, Tofaş, e, yine sektör olarak bu, e, bizim olumlu beklediğimiz sektör olarak beğendiğimiz, e, şirketlerden bir tanesi.
Beğendiğimiz.
Yani, e, o sektöre ait. E, dolayısıyla gördüğünüz gibi burada da hani tüm vadelerde yükseliş trendinin devam ettiğine, e, şahit oluyoruz.
Evet.
Herhangi bir bozulma yok. Kar realizasyonu geldiğinde de bu kendi içerisinde karşılandığına şahit oluyoruz ama elbette bu mutlaka bir gün hani şey olacak, bir kar realizasyonuyla bir düzeltmeye girecek. Orada da ilk önemli destek seviyesi de iki yüz yedi gibi gözüküyor.
Tabii ki de. Altına kırmadığı sürece.
Evet, a-, aynen öyle. Hani, e, burada, e, zarar kes seviyesi veyahut da kar al seviyesi olarak, e, kullanılabilecek seviyesi, e, diye bahsedebiliriz. Yükseliş devam ediyor.
Hı hı.